Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve selleme ve bareke ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme erinel hakka hakkan varzukna ittiba'ahu ve erinel batile batilen varzukna içtinabehu. Allahümme amin. Allahümme amin. Kıymetli kardeşler, Adem Aleyhisselam'ın kıssasını beraberce anlatmaya, düşünmeye devam ediyoruz. Geçen haftaki dersimizde Adem Aleyhisselam'ın yaratılışıyla ilgili konuşmaya gayret etmiştik. Adem Aleyhisselam neden yaratıldı? Hangi şeyden yaratıldı? Ve bu yaratılış merhaleleri neydi? Ve bu bize ne anlatıyor, ne ifade ediyor? Bundan çıkarmamız gereken bireysel, sosyal veya cemaatsel dersler nelerdir diye sorduğumuzda bununla ilgili konuşmaya gayret ettik inşallah. Bugünkü dersimizde de Adem Aleyhisselam'ın yaratılışından sonra bir başka merhale olarak Adem Aleyhisselam'a şekil verilmesi, Adem Aleyhisselam'a suret verilmesi konusunu işlemeye gayret edeceğiz. Ve Adem Aleyhisselam'a suret verilmesi bize ne e, anlatıyor? Buradan kendimize ders ve ibret olaraktan neleri çıkarabiliriz, neleri hatırlayabiliriz? Bununla ilgili inşallah konuşmaya gayret edeceğiz. Allah'ın izni, inayetiyle bunu umarak inşallah. Allah Azze ve Celle Araf suresinde geçen ayet-i kerimede Adem Aleyhisselam yaratıldıktan sonra ikinci bir merhale olarak ona suret verildiğini, onun suretlendirildiğini, şekillendirildiğini Rabbimiz ayet-i kerimede belirtiyor. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ayette وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ. Biz muhakkak ki, andolsun ki biz sizleri yarattık. Sonra sizlere suret verdik. Sonra da meleklere Adem'e secde edin diye emrettik. Onların hepsi secde etti. İblis ise secde etmedi. Secde edenlerden olmadı buyuruyor Allah Azze ve Celle Araf suresinde geçen on birinci ayet-i kerimede. Peygamber aleyhissalatü vesselam ise kardeşler, İmam Müslim'de geçen rivayette Adem aleyhisselamın yaratılışı ve suretiyle alakalı bize şunu haber veriyor. Allah Azze ve Celle cennette Adem aleyhisselamı suretlendirdiği zaman, onu şekillendirdiği zaman, yani onun gözlerini, başını, kollarını, ayaklarını, vücudunu ona bir suret verdiği zaman, onu şekillendirdiği zaman yani Onu dilediği bir süre kadar o şekilde terk etti. Onu dilediği bir süreye kadar, dilediği kadar o şekilde o haliyle bıraktı. Ve iblis geldi, onu tanıyabilmek, bu yaratılmış olan yeni şey, bu yeni varlık tam olarak da nedir, nasıl özellikleri vardır, onu tanıyabilmek, onun hakkında bilgi sahibi olabilmek için etrafında dönmeye başladı, onu incelemeye başladı. Ne zaman ki iblis onun içinin boş olduğunu görünce, bunu anlayınca, fark edince anladı ki o kendisine sahip çıkamayan bir yaratılışla yaratılmıştır. Kendisine sahip çıkamayacaktır. Kendisine engel olamayacaktır. Kendi kontrolünü, kendi kontrolünü tam anlamını, anlamıyla sağlayamayacaktır. İblis bunu anladı diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam İmam Müslim'de geçen rivayette. Yani Adem aleyhisselamın içi, yani insanlar olarak bizim, bizim içimiz boştur. Bunu karın anlamında düşündüğümüzde midenin boşluğu olarak düşünebiliriz. Veya kalp anlamında düşündüğümüzde kalbin boşluğu olarak düşünebiliriz. Mesela bu şekilde bir yapıya sahiptir insanoğlu. Geçen derslerimizde, geçen bir önceki dersimizde de anlatmış olduğumuz bir ayet insanın içinin boş olduğunu bize ifade ediyor. Rahman suresinde geçen ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Halakal insane min salsalin kel fehhar. Allah insanı fehhar gibi olan e, kurumuş çamurdan yarattı diyor Allah Azze ve Celle. Kurumuş çamurdan yarattı, fehhar gibi olan. Fehhardan kastedilen nedir kardeşler? Fehhardan kastedilen ateşte kurutulmuş, ateşte pişirilmiş e, böyle şey gibi vazolar olur, çömlekler, çömlekler olur mesela. O şekilde bir yaratılıştan bahsediyor Allah Azze ve Celle insandan bahsederken. Yani vazonun veya çömleğin içi boş olur, ateşte pişirilir, öyle bir kıvam alır mesela. Bu ayet-i kerimede Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bahsetmiş olduğu şeye işaret eden şeylerde, şeylerden bir tanesidir. Naslardan bir tanesidir. Şimdi kardeşler, Adem Aleyhisselam'ın yaratılışında ikinci bir merhale olan tasvir, Allah Azze ve Celle'nin Adem Aleyhisselam'a suret vermesi bize neyi hatırlatıyor kardeşler? Birinci olarak şunu söyleyebiliriz. Allah Azze ve Celle'nin El-Musavvir ismi ve Allah Azze ve Celle'nin bu isminin yüceliği ve güzel tecellilerini bize hatırlatıyor. Allah Azze ve Celle El-Musavvir olandır. Musavvir ne demek? Şekillendirerek yaratan. El-Musavvir ismi yine yaratmayla alakalı isimlerle beraberdir. Halik, Hallak, Bari, Fatır gibi mesela isimlerle beraber olan bir isimdir. Diğer isimlerden farkı nedir? Şekillendirerek yaratan, yarattıklarına şekil veren, yarattıklarına suret veren gibi anlamlar ifade eder.
Ve insan oğlundan Allah Azze ve Celle'nin El-Musavvir ismiyle tecelli etmiş olduğu ilk kişi kimdir? Adem Aleyhisselam'dır. Allah Azze ve Celle'nin El-Musavvir isminin ilk tecelligahı kimdir? Adem Aleyhisselam'dır. Allah Azze ve Celle biraz önce aktarmış olduğumuz ayet-i kerimede ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadiste Adem Aleyhisselam'ı şekillendirdiğini, bizzat Allah Azze ve Celle şekillendirdiğini okuduk, öğrendik diye söyleyebiliriz inşallah. Allah Azze ve Celle birçok ayet-i kerimede insan oğlunun şeklinden bahsederken, onun suretinden bahsederken bunun en güzel şekilde yapıldığını, en güzel şekilde yaratıldığını, en güzel suretin, şeklin, görünüşün ona verildiğini birçok ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize söylüyor. Mesela Rabbimiz Ali İmran suresinde geçen ayet-i kerimede şöyle buyuruyor mesela. Huvellezî yusavvirukum fil erhâmi keyfe yeşâ. O Allah ki rahimlerde sizi dilediği şekilde suretlendirir, şekillendirir buyuruyor. La ilahe illa huvel azizul hakim. O kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. Ondan başka hiçbir ilah yoktur ve o aziz ve hakim olandır buyuruyor. Bu ayet-i kerimeye dikkat ederseniz Allah Azze ve Celle rahimlerde çocukları şekillendirdiğini, onlara suret verdiğini söylüyor. Ve dikkat ederseniz hemen akabinde uluhiyetine dikkat çekiyor. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Yani Allah Azze ve Celle'nin insanları veya tüm canlıları şekillendirmesi, onlara suret, şekil vermesi aslında onun uluhiyetinin delillerinden bir tanesidir. Şekil verdiği kişiler, canlılar da tek olarak onu ilah kabul etmelidir. Başka bir ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle Mü'min suresinde geçen ayet-i kerimede şöyle buyuruyor Rabbimiz. وَصَوَّرَكُمْ فَأَحْسَنَ سُوَرَكُمْ وَرَزَقَكُمْ. O ki size suret verdi, sizi şekillendirdi ve sizin suretinizi, şeklinizi, görüşün, görünüşünüzü, tipinizi güzelleştirdi. En güzel şekilde yaptı ve sizi rızıklandırdı buyuruyor Allah Azze ve Celle. وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ. Size en güzel şeylerden, temiz olan, tertemiz güzel şeylerden rızıklandırdı buyuruyor. ذَٰلِكُمُ اللّٰهُ رَبُّكُمْ. İşte bu sizin Rabbiniz olan Allah'tır buyuruyor Allah Azze ve Celle. فَتَبَارَكَ اللّٰهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yücedir, ne mübarektir buyuruyor ayet-i kerimede. Dikkat ederseniz burada Allah Azze ve Celle insanları şekillendirdiğini söyledikten sonra bu şeklin en güzel şekil olduğunu Allah Azze ve Celle belirtti ve daha sonra bu konuyu rububiyetine bağladı. Rububiyetine, Rab oluşuna bağladı ve size şekil veren, şeklinizi en güzel yapan Allah ne yüce bir Rab'dır buyurdu Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede.
Yani Allah tarafından şekillendiren her insan, her canlı Rab olarak Allah'ı kabul etmelidir. Ondan başkalarını Rab edinmemelidir. Ayet-i kerimenin bağlamından bunu net bir şekilde görebilmekteyiz. Başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnfitar suresinde geçen ayet-i kerimede Ya eyyuhel insanu ma garrake bi rabbike bi rabbikel bi rabbikel kerim. Ey insan, el kerim olan Rabbine karşı seni aldatan şey nedir? El kerim olan Rabbine karşı seni aldatan şey nedir buyuruyor Allah Azze ve Celle. Ellezî halakake fesevvâke ve adelek. O Allah ki, El Kerim olan Rabbin, o Allah ki seni yarattı, seni düzeltti ve sana denge verdi. Sana denge verdi. Dengeli bir yaratılışa sahipsin ve dengeli bir şekilde hareket etmektesin. Dengeni kaybetmemişsin mesela. Fi eyyi suratin mâ şâ'e rakkebek. Ve dilemiş olduğu bir surette seni birleştirdi, senin azalarını, parçalarını yan yana getirdi ve onu dilemiş olduğu bir suret üzere kıldı buyuruyor Allah Azze ve Celle. Böyle bir Rabbe karşı, El-Kerim olan Rabbine karşı seni aldatan şey nedir? Bir yaratılışına baksana. Allah seni yarattı, Allah sana şekil verdi, Allah seni düzeltti, Allah seni en güzel şekilde azalarını yer, yerli yerince koydu, birleştirdi. Seni Allah Azze ve Celle'ye karşı aldatan şey nedir? E, buyuruyor Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede. Yine Tin suresinde geçen başka bir ayette şunu öğreniyoruz. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Şüphesiz ki biz, andolsun ki biz insanı en güzel surette yarattık diye buyuruyor Allah Azze ve Celle. Şimdi kardeşler biraz tefekkür edelim. İnsan, bu ayetlerden şunu anlıyoruz. İnsan en güzel şekilde yaratılmıştır. En güzel surete sahiptir. Başımızla alakalı biraz düşünelim. Kafamızla alakalı biraz düşünelim mesela. Başımızda kaç delik var? Altı delik var. Doğru mu? İki tane göz, iki tane burun, iki tane kulak. Kaç yaptı? Altı. Bir de ağız. Yedi. O zaman yanlış söylemiş oldum. Yedi tane delik var başımızda. Bu yedi tane delikten iki tanesi duymak içindir. İki tanesi görmek içindir. İki tanesi koklamak içindir. Bir tanesi tat almak ve konuşmak içindir kardeşler. Her bir tanesi sonuç olaraktan başımızda birer delik mi? Her bir tanesi başımıza birer deliktir normalde. Fakat her bir tanesinin farklı vazifesi vardır. Allah Azze ve Celle her bir deliğe, her bir yere farklı bir vazife yüklemiş ve her bir tanesini bizim ihtiyacımıza göre bu anlamda istihdam etmemizi sağlamıştır diye söyleyebiliriz kardeşler. Mesela Gözlerimizi düşünelim biraz. Gözlerimizi düşünelim. Allah Azze ve Celle bize göz verdikten sonra o gözü göz kapaklarıyla, kirpikleriyle ve kaşla süslemiştir. Göz kapaklarımızın olmadığını düşünelim. Kaşlarımızın olmadığını düşünelim. Kirpiklerimizin olmadığını düşünelim. Ne kadar çirkin ve korkunç olurduk değil mi? İşte bu Allah Azze ve Celle'nin en güzel yaratmasından dolayıdır. En güzel sureti vermesinden dolayıdır. Ağzımızı düşünelim kardeşler. Ağzımızı düşünelim. Allah Azze ve Celle bize ağız verdi. O ağzın içerisine tane tane dişler yerleştirdi. Biz o dişlerle hem yemek yiyebiliyoruz hem de sesimizi şekillendirirken dil, diş ve benzeri ağzın diğer yerleriyle sesimizi şekillendirip anlaşılır bir şekilde konuşuyoruz mesela. Ve Allah Azze ve Celle dudak vererek bizim ağzımızı süsledi. Dudağımızın olmadığını düşünelim. Karşı karşıya oturabilir miydik? Ne kadar korkunç ve çirkin dururduk değil mi? Ne kadar korkunç ve çirkin dururduk mesela. Dudaklarımızın olmadığını düşündüğümüzde. Burnumuzu düşünelim. Buradan hem nefes alıyoruz hem de koku alıyoruz. Güzel kokuları bu şekilde alarak nimetleniyoruz mesela. Ve Allah Azze ve Celle burnu yüze o şekilde öyle güzel bir şekilde yerleştirdi, öyle bir şekilde koydu ki en güzel surette burnumuz yüzümüzün en güzel uygun yerinde bulunmaktadır mesela. Burnumuzun bu hal üzere değil de karşı taraftaki insanın içindekilerini göreceği iki tane delik olduğunu düşünelim mesela. Ne kadar çirkin olurduk değil mi? Karşı karşıya oturup yemek yiyebilir miydik? Hayır. Allah Azze ve Celle öyle bir tasarımla, öyle bir e, suretle burnumuzu yarattı ki en güzel şekilde. Burnu olmayan insanları düşünün. Onlar da çirkindir. Burnu olmayan insanları düşünün mesela. Burunsuz bir insan hayal edin. Onlar da çirkindir mesela. Kulağımızı düşünün. Kulağımız kendisiyle duyduğumuz, bu şekilde Allah Azze ve Celle'nin bize hizmet olarak verdiği, bize bir nimet olarak verdiği, bu hizmette kullandığımız bir organımızdır. Ve kulağın tasarımına bakın kardeşler. Başın iki tarafında ve bir panel gibi, bir çanak gibi sesi duymaya çok elverişli bir yapıda yaratılmış ve Allah Azze ve Celle bunu en güzel surette yaratmış. İki tane delik olduğunu düşünün mesela. Sesi nasıl içine çekip e, mesela götürebilirdi beyne doğru? Sesi nasıl çekip içine toplayıp götürebilirdi? Çanak gibi olmasaydı olmazdı örnek olarak. Ve bunu da Allah Azze ve Celle en güzel şekilde yaratmıştır. Kulaksız insanları düşünün. Mesela kulaksız bir insan hayal edin. Veya kulağı çok daha farklı bir surette olduğunu, başının üstünde olan bir insan düşünün mesela kulağı. Başının arkasında kulak sahibi olan bir insan düşünün mesela. Böyle bir şey olabilir mi mesela örneğin? İşte bu Allah Azze ve Celle'nin yaratması ve yarattığına en güzel şekilde suret vermesidir. Burnumuza tekrar geri dönelim. Burnumuzun deliklerinin üst tarafa doğru olduğunu düşünelim mesela. Bir şey içine düşseydi çıkarabilir miydik?
Veya temizlemek isteseydik rahat bir şekilde arındırabilir miydik mesela? Hayır, yapamazdık. Veya ağzımızın alt tarafta değil de üst tarafta olduğunu, gözümüzün de ağzımızın yerinde olduğunu düşünelim mesela. Örneğin bir şey yediğimizde yüzümüz batmaz mıydı? Değil mi? Bir şey yediğimizde gözümüz ekmekle, yemekle dolmaz mıydı mesela? Doğru mu? Yine gözümüz alt tarafta, göz görmeye, seyretmeye, kontrol etmeye, e, bu şekilde vazifesi olan bir e, organ. Şimdi göz altta olduğu zaman nasıl bu vazifesini tam manası yerine getirecek mesela? Etrafını nasıl görecek e, örneğin? Ve benzeri. Bu sadece başımızdaki organlarımız ve bunların vazifesiyle alakalı veya bir kısım şekliyle alakalı tefekkür ettiğimizde Allah Azze ve Celle'nin ne kadar güzel bir yaratılışla bizi yarattığını, bizim suretimizi ne kadar güzel bir şekilde suretlendirdiğini, şekillendirdiğini gösteren bir takım şeylerdir. Bunun dışında vücudumuzun diğer yerleriyle alakalı konuştuğumuzda, tefekkür ettiğimizde, iç organlarımızla alakalı düşündüğümüzde, tefekkür ettiğimizde çok daha başka mucizeler, çok daha başka ayetler vardır arkadaşlar. فَتَبَارَكَ اللّٰهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ. En güzel şekilde yaratan Allah ne yücedir, ne mübarektir, ne bereketlidir ee, mesela. Mü'minun suresinde geçen ayette olduğu gibi. Bir de kardeşler bunun tam aksine e, böyle yaratılış e, güzelliğini görmeyen, Allah Azze ve Celle'nin kendisini en güzel şey, şekilde yarattığını hiç aklının ucundan bile geçirmeyen, kendi vücudundan rahatsız olan, kendi yaratılışını kabullenemeyen, kendisiyle barışık olmayan bir takım insanlar var. Ne yapıyor bu insanlar? Bakıyorsunuz eli ayağı düzgün, her şey yerli yerinde, herhangi bir rahatsızlığı, engeli, özrü yok mesela. Normal bir yaratılışa sahip mesela. Herhangi bir kaza geçirmemiş mesela. Ne yapıyor? Kendisiyle barışık değil. Dudağını şişirtiyor, gözünü bilmem ne yapıyor, kulağını kırpıtıyor, orasını çektiriyor, burasını şişiriyor, burasını patlatıyor, burasını daraltıyor. Bu şekilde Allah Azze ve Celle'nin kendisine vermiş olduğu o güzel suretten rahatsız, bunu kabul etmiyor. Bunu kesinlikle barışık değil kendisiyle. Ee, onlarca estetik, estetik ameliyatla kendisine suret vermeye çalışıyor. Bu Allah Azze ve Celle'nin kendisine vermiş olduğu surete razı olmayan, kadere rıza göstermeyen, Allah Azze ve Celle'nin büyük nimetlerinin farkında olmayan, gafil, nankör insanların yapmış olduğu bir şeydir. Bir de kardeşler, bazı kimseler de vardır ki surete göre insanlarla muamele ederler. Bir kimse yakışıklıysa, Güzelse, boylu posluysa, böyle dışarıdan bakıldığı zaman baba yiğit gibi bir görünüşü varsa mesela, bir Müslümin diğer Müslüme yapması gereken hakları ona karşı gözetiyor. Kusur yok, saygıda kusur yok, hürmet var, saygı var. E, o şekilde muamele ediyor mesela. Ama böyle özelliklere sahip olmayan, Allah Azze ve Celle'nin onu da o şekilde yaratmış olduğu ve yaratılışını ona yönelik olaraktan güzel kıldığı bir kardeşiyle karşı karşıya geldiğinde, kısa boyludur, zayıftır mesela, onun gibi değildir, bir önceki gibi değildir. Onu çok da fazla önemsemiyor. Ona çok da fazla e, Müslüm'ün bir Müslüm üzerindeki hakkını çok fazla riayet etmiyor. Hatta onun hakkına girecek şeyler yapıyor. Onun hakkına giriyor, zulmediyor, hakaret ediyor, küçümsüyor mesela gibi bu tarz şeyler yapıyor. Bu da cahiliye hasletidir. Hatırlayacak olursak Ebu Zer radıyallahu anh bir kimseyi annesinden dolayı ayıplamıştı. Annesi siyahi olan, zenci olan bir kadın diye. Ey kara kadının oğlu diye onu ayıplamak için bunu söylemişti. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam onu uyarmıştı. Sen kendisinde cahiliye hasleti bulunan bir kimsesin demişti Peygamber aleyhissalatü vesselam. Bir kimsenin yaratılışıyla bu anlamda onu küçümsemek, onunla dalga geçmek, bir Müslümin bir Müslüm üzerindeki haklarında ona riayet etmemek, bu cahiliye davranışlarından bir tanesidir diye söyleyebiliriz. Bir kardeşimizin yaratılışı onun üzerimizdeki hakkını ortadan kaldırmaz. Bir kardeşimizin yaratılışı onun üzerindeki hakları da o şey bizim üzerimize farz kılmaz. Bu farziyet Kur'an ve sünnette var olan farziyetlerdir. İnsandan insana göre, kişiden kişiye göre, onların yaratılışına göre daha doğru bir ifadeyle değişiklik göstermez. Herkese Müslüm'ün başka Müslüm üzerindeki hakları bu anlamda geçerlidir. Bir de kardeşler, Allah Azze ve Celle insanları suretlerine, cisimlerine, dış görünüşlerine göre değerlendirmez. Bu Allah Azze ve Celle'nin hem adaletinin hem de büyük lütfunun tecellilerinden bir tanesidir. Düşünsenize, Allah Azze ve Celle sadece insanları suretlerine, cisimlerine göre değerlendirmiş olsaydı bu onun adaletine yakışır mıydı? Bu onun adaletine uygun bir şey olur muydu? Haşa ve kella, kesinlikle olmazdı. Çünkü öyle olsaydı yakışıklı olan, güzel olan insanlar ne yaparlardı? Bu insanlar Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanırlardı. Ama böyle bir sıfata sahip olmayan insanlar, bunlar geride kalırlardı mesela. Hayır, öyle bir şey söz konusu değil. Allah Azze ve Celle insanları neye göre değerlendiriyor kardeşler? Nereye bakıyor Allah Azze ve Celle? Kalplerine ve amellerine bakıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İmam Müslim'de geçen rivayette diyor ki, kuşkusuz ki Allah sizlerin suretlerinize ve cisimlerinize bakmaz. Bilakis sizlerin kalplerinize ve amellerine bakar diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. O yüzden kardeşler, Sureti çok iyi olan insanlara biz de aynı şekilde bakacağız. Veya sureti çok da hani diğerleri gibi olmayan insanlar varsa, kardeşleri varsa bu anlamda onların suretlerinin onların amellerine, onların değerlerine engel olmamasına dikkat edeceğiz mesela. Başka mesela İslam tarihinde bazı imamlar olmuş. Görünüş olaraktan yani yakışıklı olmayabilirler. Çok da güzel bir surete sahip olmayabilirler mesela. Fakat onları imam olaraktan zikrediyoruz. İmam Ameş bunlardan bir tanesidir mesela. Yine Peygamber aleyhissalatü vesselam zamanında ashabtan Zahir mesela bunlardan bir tanesidir. Çok da fazla e, hani yakışıklı olan bir sahabe değil mesela. Fakat Peygamber aleyhissalatü vesselam İmam Ahmet'te geçen rivayette onun hakkında ne demişti? Sen senin Allah katındaki değerini bilmiş olsaydın e, diye söylemişti. Yani onun Allah katındaki değerinin büyük olduğunu Peygamber aleyhissalatü vesselam rivayette belirtmişti e, mesela. Yine Ata, tabiinden Ata mesela. Normalde ünlü müfessirlerinden bir tanesidir. Ünlü bir müfessirdir mesela. Biz onu tefsir kitaplarımıza çık, çokça onunla rastlıyoruz, onunla karşılaşıyoruz mesela. Kendisi e, engelli olan bir kimse. Görünüş olaraktan öyle çok yakışıklı olan bir kimse değil e, mesela. Fakat tefsir imamlarından bir tanesidir örneğin. Haliyle kardeşler, görünüşler kesinlikle ama kesinlikle bizim gözümüze perde olmamalıdır. Buna binaen bir insan çok yakışıklı diye, çok iyi konuşuyor diye, boylu poslu diye bizim o kimseye sanki dava adamı, sanki iyi bir insan, sanki süper bir adammış gibi muamele etmemiz kesinlikle doğru değildir. Kalbi ve ameli önemlidir. Kalpleri bilen Allah'tır. Biz amellerine bakacağız. Amel olarak da ne koyuyor ortaya? Amel olarak gerçekten Kur'an ve sünnete uygun şekilde mi davranıyor? Allah Azze ve Celle'nin razı olacağı şekilde mi davranıyor? Buna bakacağız. Bu şekilde davranıyorsa başımız üstüne. Bundan böyle davrandığı için böyledir ama. O kimse yaratılış olaraktan iyi bir e, sıfata, görüntüye sahip olduğu için değil, yaptığı amellerden dolayı bizim için değerli, kıymetli olan bir kimsedir. Onun kalbini de Allah bilir. Ama bir kimse görüntü olaraktan güzel bir görüntüye sahip, yakışıklı, alımlı, boylu poslu bir adam mesela, görüntü olaraktan öyle bir sureti var. Fakat ameli hıyanetse, ameli e, yanlış işlerse, ameli başka insanların gıybetini yapmaksa, ameli başka insanlara iftira atmaksa, ameli başka insanları hizmetten alıkoymaksa, ameli fitne ise bizim bu insana söyleyeceğimiz şey nedir kardeşler?
Sen yaptığın amellerle hainsin, fitnecisin, gıybetçisin mesela ve benzeri bu şekilde bakarız. Ve onun yapmış olduğu amellerle onu değerlendirir, onun görüntüsünü bu anlamda çok da muteber görmeyiz. Haliyle kardeşler, görüntüler bizim için çok fazla bir şeyleri değiştirmez. Önemli olan hakikatlerdir. Hakikatleri bildiğimiz kadarıyla o şekilde hareket ederiz ve bir Müslim'in bir Müslim üzerindeki haklarına da riayet eder. Bunun dışına çıkmayız diye söyleyelim inşallah. İkinci bir mesele kardeşler, şeytanın insan oğluyla alakalı bir tespiti var. Şeytan Adem Aleyhisselam'ın etrafında döndü. Adem Aleyhisselam henüz bir ceset gibi kendisine ruh üflenilmemiş, kendisine şekil suret verilmiş. Etrafında döndü ve baktı ki içi boş. İçinin boş olduğunu görünce anladı ki kendisine sahip çıkamayacak. Kendisine engel olamayacak. Neden kardeşler? Çünkü içi boş olan bir başkası tarafından dolduruşa getirilebilir, doldurulabilir. İçi boş olduğu için de kendisine engel olamaz. Başka dolduruşlara geldiği için, başkaları tarafından doldurulduğu için buna engel olamaz. Kendisine sahip çıkamaz. O yüzden kardeşler, içimiz boş mu değil mi bakmamız gerekiyor. Ve kendi, kesinlikle ama kesinlikle içimizi boş bırakmamamız gerekiyor. Kastımız kesinlikle mide boşluğu doluluğu değil. Kastımız kalbimizdir. Kalbimizde ne var kardeşler? Kalbimizde neyin derdini taşıyoruz? Kalbimizde hangi şeyleri düşünüyoruz? Hangi şeylerini düşün, tefekkür ediyoruz mesela? Hangi planları kuruyoruz mesela? Buna bir bakmamız gerekiyor. Bizler eğer sürekli Kur'an-ı Kerim'le, Peygamberin sünnetiyle, İslam'a hizmetle meşgulsek, bunun doluluğuyla zamanımızı bile hani daha fazla zamanım olsa diye düşünüyorsak, şeytan zaten bir boşluk bulamaz. Şeytan bir boşluk bulup yanaşıp bizi e, hayırdan engellemeye çalışamaz Allah'ın izniyle. Fakat biz boştaysak, hiçbir işle meşgul değilsek, Allah Azze ve Celle'nin kitabıyla, peygamberin sünnetiyle, İslam'a hizmetle herhangi bir meşguliyetimiz söz konusu değilse, kendimizi böyle boşluğa bırakmışsak mesela, kalbimiz bu tarz derde, dertlerle dolu değilse, bu durumda şeytan geliyor. Orayı kendisi dolduruyor. Çünkü kalp bir kap gibidir. Oraya siz ne doldurursanız onu oraya koymuş olursunuz. Boş bırakırsanız dolduruşa getirmeye çalışan, orayı mutlaka doldurmaya çalışanlar zaten sizin düşmanınız şeytandır mesela. O yüzden kendi kalbimize dikkat edeceğiz. Kendimizi boş bırakmayacağız. Ve her şeytana aldanan insan mutlaka boşta kaldığı zaman bunu yapmıştır. Bir boşluğa düştüğü zaman boşluğuna geldiği için bunu yapmıştır diye söyleyebiliriz inşallah.
Allah Azze ve Celle başta beni, daha sonra siz kıymetli kardeşlerimi anlattıklarımdan faydalandırsın. Allah Azze ve Celle bizleri faydalı ilme ve salih amele muvaffak kılsın. Allah Azze ve Celle bizleri insi ve cinni şeytanların şerrinden, fitnelerinden muhafaza etsin. Ayaklarımızı İslam üzere, tevhid üzere sabit kılsın ve canımızı bu kelime üzerine alsın. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.